Başladık. Okey miyiz? Herkes hazır mı? Tamam, süper. Arkadaşlar iyi akşamlar. Ee, bugün sekiz Eylül Salı. Değil mi? Şey, pardon pazartesi, sekiz Eylül pazartesi aynen. Saat dokuz. Evet, tamam. Önce Euro'dan başlayacağız. Ee, ondan sonra yine aynı şekilde G B P A U D, N Z D, altın, işte Japonya'nın çarpı falan filan komple bakıp geçeceğiz, tamam mı? En sonunda kriptoya bakar bırakırız. Ee, önce bir Euro'dan, ondan sonra D X'e geçeceğim. Ee, bu aralar birazcık sıkıntılı bence. Bir de yanlış duymadıysam sanırım Fransa'nın hükümeti düşmüş. Böyle bir yandan bir haber gördüm az önce. O yüzden bu hafta birazcık böyle saçma sapan geçebilir. Perşembe günü haberler. Ona dikkat edeceğiz. Ee, ondan sonra da charttaki mum kapanışlarını net bir şekilde onaylamamız lazım. Bu aralar biraz hafta sıkıntılı yani harbiden. Şimdi önce Euro'dan başlıyorum. Euro'nun bir tık e, daily dört taşını e, taraflarına bakalım. Ondan sonra gerisine bakacağız. Şimdi daily'de fiyat demand'inden sekti. Son bir mumun üzerinde, bu bölge üzerinde mum kapatmadı hala. Aynı zamanda bu structure üzerinde de hala bir kapanış yok. Bugün bu kapanışı bekliyorum. Bu kapanış geldikten sonra bence fiyat tekrardan pullback vermeye başlayacak. Eğer bu bölge üzerinde yeni tepe yapamazsa e, beklediğim yerler aslında fiyatın bu, bu destek bölgeleri. Fiyat bu destek bölgelerine çekilirse fiyatı buradan tekrardan yukarı yönlü götürmeye çalışacağım. Bir dediğim gibi uzun vadede benim e, hedeflerim bir tık yüksek. Yani fiyatın bir seksen üçlerin üzerine, hatta çok çok daha yukarılara gitmesini bekliyorum D X'den dolayı. Ama bu aralıklarda fiyat e, extreme supply'ında olduğu için, e, bu bölgede yeni low olup olmadığını da bilmediğimiz için supply fiyatı böyle hayvan gibi tutuyor gördüğünüz gibi. Hala yeni tepeler bölge üzerine bir türlü çıkmıyor. Yani bölge üzerinde fiyatlanma göremezsek yapı içerisinde fiyat alanlardan tekrar pullback verebilir. E, bu bölge üzerine yeni tepe gelmezse e, fiyatın bu bölgesinin kırılımı bizim için çok bir şey ifade etmiyor. Onu söyleyeyim. Hatta bunu çok küçük bir anlatayım. Ee, geçen e, market structure dersinde bunu ben anlatmadım sanırım. Şimdi fiyatın e, bazı, bu, gerçi multi time frame'de anlatacağım ama bazı böyle detay noktaları var abi. E, hepimiz, hepimizin kaçırdığı. Mesela dört H kırk beş M ya da daily dört H kombinasyonlarda fiyatı incelerken şunda hata yapıyoruz. Mesela fiyat geldi, pullback verdi. Yeni bir tepe yaptı fakat bu yeni tepeyi bir üst zaman diliminde yapamadı ya da kendi zaman diliminde swap olarak bıraktı. Fiyatın bu bölgesinin kaybı fiyat aslında hiçbir şey vermiyor. Fiyatın hala bull order flow'unun sadık olduğu high ve low araları, aralığı bizim için hala bu structure tekrardan yukarı yönlü götürebilir durumda. O yüzden hani evet, bu bearish bir emaredir bizim için. Ee, biz yani ben kendi açımdan bunu fraktal kırılımlar diyorum. Yani fiyatın yeni tepe yapamadığı bölgelerini kaybettiği durumlar. Burada tabii ki de fiyatı sell'lemek istiyorum her zaman ya da tam tersi buy'lamak istiyorum. Ama E, kesinlikle konfirmasyon aramaya çalışıyorum. Bu alanlarda e, kesinlikle agresifleşmeyin. Yani fiyatın yeni tepe yapamadığı noktalarda fiyatta e, işte tepe yaptıramayan dibin kaybı oh falan filan diye böyle çat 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 girmeyin yani. Anlattım ben burayı videoda. Hadi ya. Anlatmadım diye hatırlıyorum. Neyse, anlattıysam sıkıntı yok. Bir daha bir daha bir daha anlatalım abi, sıkıntı yok. Yani herkes bunu şey olsun. Yani fiyat bu bölge içerisinde diyelim ki daily'sini burada kapattı. Burada swap yapıp gelip bunun altında bir kapanış yaparsa burada hala long'da olduğumuzu okeyleyin yani. Burada hala long'dayız. Onu söyleyeyim. Bu bölgenin kaybedilmesi bizim için çok bir şey ifade etmeyecek. Buranın üzerinde mum kapanışı gelmezse. Tamam mı? Hı hı. Ya onu anlattım ama işte hani bu işte tek leg muhabbetleri de aslında bu şekilde doğuyor bir noktada. Onları da falan da bir tık daha böyle multi time frame'de daha detaylı anlatırım zaten. Multi time frame'de büyük ihtimal çarşamba günü e, yaparız bir mani olmazsa. Euro bu şekilde. Yani Euro'yu şöyle söyleyeyim, bir altmış sekiz seviyelerinde bekleyeceğim. bir altmış sekiz seviyelerine geldikten sonra fiyatı buradan yukarı yönlü götürmeyi planlıyorum. Eğer e, fiyat bu bölgeyi impulsif şekilde kırıp bunun üzerinde mum kapatırsa buralar benim için önemli değil. Bunun üzerinde mum kapatırsa bu kırılım bölgesinden fiyatı tekrar yukarı yönlü götürmeyi istiyorum. Ee, intraday taraflarında yarın sabahtan beraber bakarız. Hani nerede ne yapıyor falan filan diye. Bu tarafta sadece H T F duralım şimdilik. Çünkü çok sıkıntılı bir bölge bence. Fiyatın ne yapacağı çok meçhul. Şimdi D X Y tarafına geçiyorum. Şimdi D X Y tarafında olay şu. Ee, Biz çok uzun süredir şu aralıkta takılıyoruz ve hala valid bir kırılımımız gerçekleşmedi bu yapı içerisinde. Şimdi ben e, yapının bu bölgeden aslında tepki almasını bekliyordum. Neden? Haftalık structure'da çok önemli bir bölge içerisinde yapı. Yani şu base'in içerisindeyiz komple. Şöyle anlatayım. Bu base fiyatın en önemli base'lerinden biri. Mitige edilmiş bölgenin tamamı bu arada. Fiyat bu bölgeye kadar geri çekildi fakat yeni tepe bir türlü yapamıyor. Ardından yani şu gördüğüm senaryoda çok büyük ihtimalle şöyle bir şey görmeyi umut ediyorum açıkçası. Yani çok sert bir satış. Fiyatın bölgesine böyle çok sert bir e, deleceğini düşünüyorum. Çünkü bu kadar e, hani karşı satıştan sonra fiyatın demand'inden tepki almasını bekliyoruz fakat demand'deki tepki fiyata mum bile kazandıramıyor doğru düzgün. Gördüğünüz gibi ve sürekli satışıyoruz, sürekli satışıyoruz. Bence bu bölgelerde fiyat çok sert bir likidite en azından, yani kapanış yapamasa dahi e, bu low'ları, bu bölgeleri temizleyeceğini, hatta benim açımdan buraları kırıp geçeceğini falan da düşünüyorum. O yüzden e, özellikle grid yapanlar sell'de çok dikkatli olsunlar. Onu ben en baştan söyleyeyim yani. Çünkü en önemli noktalar içerisindeyiz. Bu bölge kaybedilirse bu fiyat low, yani en diplerine kadar çekilecek bence. Ee, önemli olan bu bölgeler. Tabii bu aralıklar bizim için çok e, epik aralıklar haftalık bazda olduğu için. dört H'ta bakacak olursak Gördüğünüz gibi yapı high yapamadı, high yapamadı, high yapamadı. Bu demand'in likiditesi şu an bizim için target. Buna net diyebilirim bu arada. Ee, hani bu yapı içerisinde fiyat sert bir satış yedikten sonra burayı sweep bırakıp tekrar yukarı yönlü gidebilir. Bu aralıktaki hareketi inceleyeceğiz. Sebebi şu. Fiyat bu bölge üzerinde son swing'i kıran bölgenin üzerinde mum kapattı. Günlük günlük ne varsa kapattı yani komple. Aslında bu structure bu bölgede bull. Ama fiyatın destek bölgesi fiyata yeni tepe getiremiyor. Ee, fiyat bu bölgede low likiditesi aldıktan sonra iç yapısında bullish'e evriltirse, yani bu aralıklarda işte geldi. Low likiditemiz burası. Fiyat geldi geldi geldi. Sert bir likidite aldı ve bu likiditeyi aldıran eğer e, swing high'ımızsa, iç yapıdaki swing high'ımızsa bu bölge üzerinde kapanış yapıp daily'de mum kapattı andan itibaren ben artık fiyatı yukarı yönlü götürmeyi e, Euro, G B P A U D, N Z D paritelerinde aşağı yönlü gitmesini beklerim. Ama onun haricinde e, uzun vadede hala X'e çok bir iş yani. Tamam mıyız? Şimdi geçtik G B P'ye. Ee, şeyden önce biraz inceledim Euro ve G B P'yi. Ee, hani Euro G B P paritesine baktığım zaman Euro G B P paritesi hala çok bearish. Ee, long yani long bazında bir hareket edeceksek tabii buraya gel, gelirse fiyatlar geldiğinde Euro G B P paritesine tekrar bakarız fakat G B P tarafında kalmanız sizin için çok çok daha iyi olur. G B P çok daha bullish çünkü Euro'ya göre. Ee, bu aralar yine beraber takılıyorlar ama Euro bir tık daha şey, G B P bir tık daha bullish ona göre. O yüzden fiyat buraya geldiğinde Euro tarafından daha çok G B P tarafına bakmanızı ta- tavsiye ederim. Eğer bu aralıklarda sell entry'leri kovalayacaksanız scalp taraflarda da onu da Euro tarafında kovalayın. G B P tarafından kovalamayın. Bu taraf çok daha bullish ilerliyor. Ee, bu da aynı structure içerisinde değişen hiçbir şey yok. Fiyat high sweep'te de bölge üzerinde hala kapanış bekliyoruz. Fiyat, bu alanlarda net fiyatlanma yok. Fiyat bu bölgenin üzerine mum kapattığı andan itibaren yine aynı şekilde fraktalın dönmüş olacak ama structure zaten bull. Herhangi bir problem yok. Ee, bu bölge üzerinde bir kapanış görürsek yapı içerisinde pullback'te tekrar oyuna dahil olabiliriz. Ama kapanış göremezsek dediğim gibi aynı senaryo bunun için de geçerli. Bu bölgelerde long bazlı fiyatı yönlendirmek isteyeceğim. Tamam mı? N Z D. N Z D çok daha bullish bu arada. Ee, N Z D'nin bence e, bu bölgesini direkt değerlendirin derim. Pullback beklemeyin. Bu bölgeler bence gayet temiz. Fakat burada şöyle bir durumumuz var. Şuradaki kırılımı gördünüz. Fiyatın tepki alacağı alanı ben size direkt söyleyeyim. Bak, e, net tepki bu alanda gerçekleşecek. Fiyat buradaki satışı bu kadar kısa bırakmayacak bence. Buradan gelecek fiyat hareketi fiyatın low likiditesini temizleyebilir. Çünkü bu bölge swing kırılımı yaptıran K bölgesi gördüğünüz gibi. K sweep sonrası fiyat Bu bölgeyi kitleyebilir. Çünkü kırılımı asıl getirecek bölge burası. Yani bu alanlarda tek bir, bir legimiz yok. Burası tek bir leg içerisinde gördüğünüz gibi. Fiyatın in internal'ında ya da internal'ındaki bir kayıp bu fiyatı e, tekrardan bir yere evriltebilir. E, o yüzden bu alanlarda biraz dikkatli olmamız lazım. Şimdi net bir tepe kazanımı yok. Yani buradaki kazanım ya da buradaki kazanım sizi kesinlikle aldatmasın. Bunlar e, bizim için yeterli kazanımlar kesinlikle değil. H T F structure'ını da söylüyorum. Fiyat buraya gelir, konfirmasyonunuzu alırsınız. Yukarı yönlü fiyatı tekrardan ittirmeye devam edersiniz. Çok büyük ihtimalle fiyat bu bölge üzerinin bu bölgeden tekrar sekip gidecektir bence. E, ama dediğim gibi buranın üzerinde böyle dört H bir swap görüyorsanız bu sizin korkacağınız bir şey. Çünkü e, bir alt zaman diliminde de demand kaybederek gelecek. Tamam mı? Çizgi üstü günlük kapanışta long yönlü işlem kesinlikle. Bu çizgi üzerinde günlük kapanış gelirse long bazlı fiyatı bence yukarı yönlü hiç korkmadan sürebilirsiniz. Çünkü burada e, base'lerin tamamı mitige edildi. Bu bölgelere kadar bence temizi var onun. Rahat rahat gideriz yani. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ama bölge üzerine kapanış lazım bak. Swing hareketlerde burası bak en önemli bölge bak fark ettiyseniz. Ne diyorduk? İç yapıyı kaybettiren K bölgesi bak. Şey, e, external'ı kaybettiren iç yapı bölgesi. Burası K level. K level bir kere mitige edildi. Fiyatta yeni low yok bu bölge içerisinde gördüğünüz gibi ama bunlar zaten in internal'da kalan bölgeler olduğu için çok hani şey değil. E, Valid bir şey sunmuyor bize yani. Anladınız mı? O yüzden buralara dikkat etmeniz lazım. Hani fiyat buranın üzerine geçerse zaten burası hala e, tek leg'te kalacak. Fiyat bu bölgeyi kaybetse de buranın üzerinde kapanıştan sonra bizim için fark eden bir şey yok. Bu structure'ın bu şekilde bull olduğunu unutmayın yani. Bu bir reversal emaresidir zaten tertemiz. Yo, ben günlük kapanışı şöyle, e, eğer bu bölge üzerine günlük kapanış gelirse yapı içerisinde abi günlük mumlarda ilerleyin. Mesela fiyat sallıyorum. Bugünün açılışı kaç? Şu mumda mı? Bu mumda. Ha, bu mumda mı lan? Bakayım, aynen bu mumda. Şimdi günlük mum böyle ya. Tamam mı? Diyelim ki burada kapandı mesela. Da şurada kapandı olsun. Bir sonraki mum şöyle açtı. Burada kapandı. Ben artık buradayım abi. Efendim burası. Birim burası. Bu bölgenin pullback aşamasında fiyatı konfirmasyon diyeceğim. Daily mum olarak. Yani şöyle olacak aslında yapı şu. Yapı şu. Daily mumum bu. Tamam mı? kırk beş M structure'ım ilerledi. Kırılıp dört onay pullback tepe target. Genel yapı hep böyle işliyor yani. Multi time frame'i anlattığımdan ayıkacaksınız. Bunun aynısını beş kırk beş dört H'da yapıyorsun. bir beş kırk beşte yapıyorsun. Tamam mı? dört kırk beş beşte işte, pardon dört H daily'de yapıyorsun. Hepsinde aynı şekilde kullanıyorsun aslında. Yani bir mum belirliyorsun. O mumun pullback aşamasında konfirmasyonlarını iki x zaman diliminde kırılım, bir, üst, bir alt zaman diliminde de e, konfirmasyonla alıyorsun ki net yani iç yapının net döndüğünü görebilesin. Yani bunun aynısını mesela şeyde de yapıyoruz biz.
Geldi mesela yapı. Tamam mı? Bu daily bir mum ya da dört H mum olarak düşün. dört H olarak düşünün, tamam mı? Bir tane mum geldi. Bu mum burada açtı. Tamam mı? Bu bir bir mum diye düşünün. Açtı, sweepledi ve gidiyor, tamam mı? Şimdi hani farklı ekoller farklı şekillerde anlatıyor ya bunu, işte C R T, o bu falan filan diye. Şimdi bunun dışında gerçekleşen bir şey var aslında. Şimdi fiyat buraya bir order flow'la geliyor, tamam mı? Sallıyorum, bu da beş M structure'ın order flow'u. Bu da dört H mum. Tamam mı? Fiyat buradaki hareketi, şu swap hareketi var ya, aslında sana şunu söylüyor. Diyor ki kardeşim ben burada kırk beş M mum kapattım ama dört H swap bıraktım. Sallıyorum şu an. Ardından ne oluyor? Fiyat geliyor bunun üzerine mum kapatıyor, değil mi? Biz neyi bekliyoruz abi? Bunun kırk beş M kapanışını bekliyoruz. Sebebi ne? Çünkü bu beş M'deki swing hareket. Bu beş M'deki swing hareket fiyata yeni low getiremedi ama beş kırk beşte onaylandı. Fiyat kırk beş M'de mumunu kapattığı zaman şöyle bir görüntü çıkıyor ortaya. Anladınız mı? Yani kırk beş M candle dönüyor aslında. bir beş kırk beş kombinasyonu burada net ok-, okeyleniyor. Artık ben buradaki pullback hareketini buradaki bull candle'a göre hareket ettiriyorum. Ve pullback'te fiyatı alıp fiyatı yukarıya götürüyorum. Nereye götürüyorum? Buranın likiditesine götürüyorum mesela. Ama siz burada yapıyı bu şekilde incelemezseniz, buradaki swing hareketi o ilk anlattığım market structure'a göre incelemezseniz fiyat gelir buradaki likiditeyi alır. Bam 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 diye tekrar inmeye başlar. Çünkü targetlar part part ilerliyor. Bunu da anlatacağım target dersinde. Target bir, target iki, target üçte ilerletmeniz lazım ve her target üzerinde mum kapanışını net bir şekilde görerek ilerlemeniz lazım. Yani bu marketin kendi kombinasyonu. Çünkü olay şuna dönüyor. Yani ben burada swap'i gördüm, atladım ya. elli tane gösteririm, hiçbiri olmuyor mesela. Önemli olan o değil zaten. Önemli olan onun iç yapısındaki her fiyatlanmayı bu bölgede görmek. Anladın mı? Çünkü yapı burada döndüğü anda yeni premium discount. Sen discount'tan fiyat alıp böyle çatır çatır yukarı götürmen lazım. Falan filan. Geçtim bunu. Geldim A U D'ya. Bunları anlatacağım şimdi, bir an ders, ders gibi oldu ya. A U D da aynı kombinasyonda bu arada. Ben e, A U D'un bu bölgede şimdi e, çok uzun süre A U D trade ettim. Ve A U D'un böyle e, çok böyle untested supply'larının tepkileri fiyata böyle çok abes hareketler yaptırabiliyor. E, bu bölgeyi inceledim. Şu bölge untested bu arada. Mitige edilmedi yani bu supply. Ve bu buradaki bullish order flow'u baştan aşağı bozan key'imiz, internal key'imiz gördüğünüz gibi. Burası swaplendi şimdi. Fiyat aynı şekilde, yani fiyat bir pullback aşamasına başlarsa çok büyük ihtimalle N Z D çok bull olduğu için o demand'den dönecek. A U D buranın likiditesini aldıktan sonra dönecek gibime geliyor. Buraları kontrol edeceğiz. Yani buranın likiditesine kadar eğer short bias işlem almak isterseniz A U D'da bu likiditeye kadar fiyatı bence sürebilirsiniz. Eğer kırılım vesaire görüp bir order flow görebiliyorsanız, ama onun haricinde çok fazla ilişmeyin derim. Buradaki order flow belli olmaz. Perşembe gününe kadar. Perşembe günü haberler var. Elimizi ayağımızı orada çekeceğiz.
Başka sonra altın var. Altın zaten var ya, of, altın müthiş ya. Altın gerçekten müthiş hareket ediyor. Altında bizim target'ımız burasıydı. Yani son e, hani grup haricinde şey e, YouTube haricinde yaptığımız yayınlarda zaten sürekli şey yaptık, analizini yaptık falan ama e, YouTube'a attığımız yayınlarda son target'ımız burasıydı. Buranın üzerine geçtikten sonra daily kapanışlarla fiyatı ilerletmek aslında bu yapılarda çok daha keyifli. Ee, özellikle bu seviyelerde. Hani buranın swap'i sonrası fiyatın kazanımlarıyla fiyatı ilerletmek müthiş keyifli gidiyor aslında. Ee, ben tekrar fiyat pullback verirse bu bölgelerden. Ya ben altın trade etmiyorum açıkçası. Ama trade edecek olsam kesinlikle bu bölgeden bu fiyatı tekrar tekrar longlardım. Çünkü daily kapanış yine gelecek. Fiyatı tekrardan yukarı yönlü sürmek isteyeceğim yani bu alanlarda. Buralara gelir mi bilmiyorum ama hani çok impulsif hareketleri hala devam ediyor. Nereye kadar gideriz bilmiyorum. Şu an A T H'tayız. Ee, buraya kadar geri çekilirse burada kesinlikle ben bu fiyatı longlamak isterim. Ee, eğer impulsif bir şekilde gelip hani leg likiditesi bırakmadan impulsif bir şekilde gelirse bu bölgeyi inducement olarak kullanıp bence buralardan fiyatı net bir şekilde devam ettirin. Yani buralar inducement olarak kalabilir. Ardından fiyat bu bölgeden tekrar gidebilir. Bu da şundan kaynaklı. Daily structure'da burası tek bir mum. Fiyat buranın tekrardan yani impulse bir likiditesini alıp bu demand içerisinden, bu demand untested kaldı. Bu demand içerisinden fiyat tekrardan yukarı yönlü sürebilirler. O yüzden bu aralık bizim için önemli. Ee, ama eğer impulsif gelmez ve güzel bir likidite yaratarak gelirse ve burada hani güzel bir hani e, buraya net konfirmasyon alın diyemem. Risk order'lık atılabilecek bir alan aslında. E, ama bence en azından beş ya da kırk beş M'de böyle impulsif bir mumu gördükten sonra fiyata dahil olsanız bir tık daha tatlı olur. Hani bir tık daha oranı ciddi anlamda arttırırsınız. Öyle. Bir de Japon yeni var. Japon yeninden çok bir şey anlamıyorum bu arada. Japon yeni bizim Kaan'ın işi aslında. Benim değil. Bu bölgelerde buna ne diyeyim ki şimdi ya? Gece çok ciddi bir gap açtı mesela. Ardından bu gap'i doldurdu. Ee, bu aralıklarda ya genelde ben benim gördüğüm şey şu, kontrat değişimlerinde gerçekleşiyor ya bu durumlar. Genelde benim gördüğüm şey şu. e, Gap dolumu sonrası fiyat low veremiyor arkadaşlar. Özellikle mesela şu low'a dikkat edin. Eğer Japonya trade eden varsa. Fiyat bu low likiditesini aldıktan sonra bölge üzerine mum kapatabiliyorsa bence bir problem yok. Ama buranın altında bir kayıp görmeniz lazım. Bu kaybı göremiyorsanız buranın kazanımı tek başına yetmez. Fiyat buradan geri döndükten sonra net konfirmasyona dahil olmanız lazım. Öbür türlü bu biraz sakat. Bunu söyleyeyim. Ee, yani şöyle anlatayım kısaca.
Olay aslında şu. Şimdi fiyat gap açtıktan sonra demand kaybetti. Bu bir demand aslında. Destek bölgesi. Bu destek bölgesini kaybettiren bölge burası ve bu hala mitige edilmemiş olarak duruyor gördüğünüz gibi. Şu çizgiden bahsediyorum. Şimdi fiyat bu bölge üzerinde bir mum, mesela sallıyorum, swap attı bu bölgede. Ve gitti buranın üzerine mum kapattı. Aslında untested supply'ın içerisine girmiş oluyor. Buradan alınan tepki fiyata tekrardan swap attırıp devam ettirebilir. O yüzden e, eğer böyle bir hareket görürseniz fiyatı bu alanlarda konfirmasyon olarak devam edin. Ama fiyat bu bölge altında dört H mum kapatır ve ardından gelir buranın üzerine kapanış yaparsa bu artık structure'ın değiştiğini anlatıyor bize. Ondan sonra buralarda daha agresif bir şekilde hareket edebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz yani. Altını anlattık. Japonya'nı anlattık. U S D dominansı. Buraya kadar sorusu olan var mı? Var mı? Yok mu? Okey, tamam o zaman. Tamam. Şimdi U S D dominansına geçelim. U S D dominansını da ben inceledim. Ee, şimdi şeyde YouTube attığımız yayında biz buranın target olacağını düşünüyorduk falan, olmadı maalesef. Ee, hala fiyat bu bölge içerisinde tutunuyor. Ben hala buranın alınacağını ihtimal düşünüyorum. Çünkü structure hala bozulmadı yapı içerisinde. Bir ona dikkat etmek lazım. Ee, ama gördüğüm olay şu. Önce daily'sine bakacağım. Daily'sinde fiyatın demand bölgesi burası. Yani desteği burası. Bu destek fiyata hali hazırda tepe yaptıramıyor kesinlikle. Dört taşına geçtim. Bu base zaten mitige edildiğini görüyorsunuz. Yani bu base'imiz daily'de untested olarak görünen base'imiz dört taşta mitige edilmiş. O yüzden buranın net tepki alacağını zaten beklemiyorduk. Buradaki çift taraflı swap hareketi bak fiyatı çok temiz bir şekilde tutmaya devam ediyor. Bence e, bu fiyatın burası target olacaktır. Herhangi bir sıkıntı yok. E, buranın likiditesi alındıktan sonra yine aynı şekilde burada bir bakmamız lazım. Bu fiyatın hala yukarıya gidebilme ihtimali bence kuvvetli. E, ona dikkat edeceğiz. Ama buranın likiditesi bence alınacaktır. Buranın likiditesi de çok büyük ihtimalle e, B T C'nin yüz on yedi bantlarına falan tekabül edecek diye tahmin ediyorum. Yani buradaki supply'ına taşıyacaktır diye düşünüyorum. E, çünkü buradaki structure bu şekilde ilerliyor gördüğünüz gibi. Fiyat bu bölge üzerinde hala mum kapatamadı. Internal structure böyle ilerliyor fakat fiyatın swing'ine baktığımız zaman bu dönmesini istediğimiz swinglerden biri. Fiyat low likiditesini alamadı hala gördüğünüz gibi. Ben o yüzden diyorum yani fiyat burada yeni bir dip kazandıramıyor yapıya destek bölgesi olarak. Burada sert bir likidite alıp ardından buradaki hareketin tamamını toplayıp gidebilir. Böyle bir hareket görebiliriz. Buna dikkat edin. Ee, Ben Buradaki her bir daily kapanışla birlikte fiyatın yukarı yönlü sürülmesini açıkçası düşünüyorum. Yani sürmenizi düşünüyorum. Buralara kadar bu fiyatı, hani buranın likiditesi hatta yüz on beş. Eğer burada tepki alamazsak bu bölge bizim için gayet uygun. Bu bölgelere kadar bence fiyatı sürebiliriz ama buralara kadar gidebilir mi? Onu tam emin değilim. Ama buralara kadar gidebileceğini düşünüyorum ilk etapta. Buralardan böyle hani akacağını zannetmiyorum. Tabii şeye bakmamız lazım. Ee, U S D dominansı nerede o? U S D dominansı buradan sert tepki alıp candle'ını döndürür ilk etapta. Ardından işte kırk beş M structure'ları yukarı yönlü dönmeye başlarsa, buradaki supply'ları falan fiyat tutmazsa o iş değişir. Ama bence o olacak olsa zaten buralarda olurdu bence. Strong'dan sonra. Çünkü hala kazanım gelmiyor. Fiyat low'un likiditesini alacak. Bu demand hala kaç kere mitige edildi. Hala high veremiyor. Bence buralar bizim için okey. Herhangi bir sıkıntı yok yani. Ee, buranın likiditesi dört otuz bir alınır. dört otuz bir alındığı noktada da B T C'de yüz on beş değil mi? Evet. yüz on dört bantlarına kadar fiyatı yukarı yönlü götürebiliriz. Oradan sonrasına bakarız. Bu destek bölgesinin şey e, direnç bölgesinin tepkisi fiyatı yüz on yedi bantlarına götürecek mi götürmeyecek mi? O zaman konuşalım. Şimdilik çok erken yani. Ama buradaki her daily bull, bull daily kapanışlarda fiyatı yukarı yönlü sürmeye bence devam edin. Hiçbir sıkıntı yok. <coughs> Pardon. Başka. Ethereum. Ethereum çok daha güzel ya. O kadar bakıyor ki bana şöyle temiz temiz. Şimdi bu alanlarda yap. Şimdi istediği kadar daily kapanış falan olsun. Bu bölgenin artık bizim için fiyatlanma olmadığı çok, yani fiyatlanma olmadığı çok belli değil mi? Herhangi bir şey yok yani fiyatın fiyatı tepeye götüren bölge aslında bu fraktal dediğimiz nokta bu. Hani buradaki kırılım fiyatı böyle çakır çakır kanatır mı? Supply fiyatı tutar mı? Bilmiyoruz. Çünkü kapanış yaptıramadı. Hani fiyat buradan likidite alıp da gidebiliyor çoğu zaman. O yüzden bu alanları "Aa, net bir iş artık burası strong falan filan" deyip bence dalmayın. Ee, bu yapı şimdi çok güzel bir order flow'la indi. Buranın likiditesi alınmadı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyor isem. Ha, alınmış pardon. Şuranın likiditesi alınmadı doğru. Low likiditesi alınmadı. Abi bu çok karışık ya. Bunu nasıl, nasıl yapalım bunu şimdi? Ben bunu bir dakika bir daily'sine bakayım. Hiç bakmadım ya buna. Ne yapar? Burada bir kapanışımız var. Ardından burada bir kapanışımız var. No. Ben buna bir inceleyeyim biraz ya. Ben bunu hiç incelemedim. Destek bölgemiz burası. Fiyat burayı hesapladı. Bölge altı bu burada net kapanış yok. Evet. Şu supply. Evet burası. Büyük ihtimalle fiyat burada bull hareketleri görürsek fiyatın bu noktasına kadar yükselebileceğini düşünebiliriz. Aynen. Burası bu bölge. Daily'e baktım değil mi ben az önce? Weekly'e bakmadım. Evet, daily'e baktım. Supply low veremiyor. Candle.
İlk etapta aslında target muhabbetinde şöyle oluyor. Ee, direkt burayı targetlayabiliriz. Bull candle'larla birlikte. Ee, ilk etap target'ımız bence bu da burası. Burası alındıktan sonraki tepkiye bakmamız lazım. Hani buradaki kapanışları böyle tek tek ilerletemiyoruz maalesef. Özellikle böyle alanlarda. Çünkü bull bir structure. Bu alanlarda fiyatlanma yok. Fiyat low likiditesini aldım almadım net emin değiliz. Hani tek bir şeye bakarak onu okeyleyemiyorum bu alanlarda. Bir de ben kriptoda çok iyi değilim yani. Çok iyi analiz edebildiğimi düşünmüyorum. Çünkü F X'te birazcık karakteri farklı ilerliyor. Ee, Ben bu tarafların bir alınmasını beklerdim bu alanda. Ee, Ve oyun planımı kesinlikle buna göre belirlerdim. Çünkü fiyat bu bölge üzerinde de mum kapatmış temiz. Buranın üzerine daily kapanış gelirse ki daily kapanışa kaç saat var? beş saat var bak. Bu bölge üzerine daily kapanış gelirse fiyatlanmayı bu şekilde düşünerek pullback'te fiyatı yukarı yönlü bence götürün. Buralara kadar fiyatı targetlayabilirsiniz diye düşünüyorum. U S dominansından da bir şey alırız. Aldık, temiz oldu. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz ya. Bu bölge üzerinde kaçmış söyleyeyim. dört bin üç yüz yirmi beş üzerinde bir kapanış görürseniz bu yapı içinde daily kapanış beş saat sonra bu fiyatı pullback aşamasında fiyatı buradan değerlendirip buralara kadar götürebilirsiniz. Sonraki e, senaryoda da bence burası hedeflenecektir diye düşünüyorum. Çünkü tamamen mitige edilmiş. Low veremiyor ısrarla ve destek bölgesi içerisinde yapılan bir hareket. Buradan impulsif bir hareket bence beklenebilir. Öyle. Var mı sorusu olan? Hadi silelim şuradan. Okey. Alo. Sorusu olan var mı? Yok mu? Tamam o zaman. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İhtimalle çarşamba günü multi time frame gelir. Perşembe günü de bir aksilik çıkmazsa tekrardan bu market analizinin devamını tekrardan bir çekeriz. Ona göre ilerleriz. Bu hafta dediğim gibi dikkatli olun. Paranızı çok fazla riske atmayın. E, yani Ağustos, Eylül, özellikle Eylül'ün orta dönemleri acayip manipülatif, acayip kötü geçiyor. Bir de aynı zamanda işte Fransa'nın durumu, Rusya-Ukrayna'da muhabbeti bayağı bir salak saçma bir hale gelmeye başladı. Dikkatli hareket edelim. Parayı çöpe atmayalım. Tamam. Görüşmek üzere.